Evet efendim, en modacılar. Vallahi yanımda güzeller, güzeli bir kız var. Vallahi böyle bakmaya doyamıyorum, su gibi. Tabii ekranlardan hepiniz tanıyorsunuz onu artık. O böyle çok ünlü bir diyetisyen. Ee, öyle oldu yani, çok popüler oldu. Nenesiyle birlikte yaptığı şeylerle de çok da sevdik, ailemizden hissettik. Dedim ki ya getirmeniz lazım. Madem en modaları konuşuyoruz, Hatice Nur da çok moda, hadi getirin konuğumuz olsun dedim. Ve bu güzeller güzeli geldi. Hoş geldin.
Ne kadar güzel anlattın.
Canımsın.
Böyle bir e, anne merhametiyle anlattın.
Canım benim.
Gerçekten hem kızın da var, böyle kızın gibi hissettim. O kadar yaşım büyük değil ama e, yok yok.
Öylesin. Öyle öyle, rahat rahat, rahat rahat olursun.
Yani olsun. Çok güzelsin. Bu arada ben seni yakından görmek nasip oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Övgü dolu bahsettin. Programın hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Öncelikle ben ilk defa geliyorum Banu ablacığım.
Evet.
E, bugün sorularını cevaplayacağım. E, senden sonra da hemen köyüme gideceğim. Nenem bekliyor.
Ee, nenenin ellerinden öpüyorum.
Evet, vallahi bekliyor nenem. Tarhana etmişler bugün.
Oh misler gibi.
Onu yiyeceğiz. Aynen.
Bu arada anneciğiyle tanıştım. O kadar cici, o kadar medeni, o kadar kızına yoldaş, destek, hami, çok kıymetli. Anacığının da gerçekten kıymetini biliyorsun.
En büyük destekçilerim.
Yanında böyle harika, hiç ayrılmayın inşallah.
Tabii. Amin.
Şimdi ne yapacağız seninle? Senin e, hep bunu söylerim konuklarıma. Derdin ne? Ne anlatmak istiyorsun insanlara?
Öncelikle ben yirmi sekiz yaşındayım Banu Hanımcığım. Ee, hala otuz hanelik bir köyde yaşıyorum. Ailemi hiçbir zaman bırakmadım. Ve gittiğim tüm canlı yayınlara, tüm şehirlere, festivallere, söyleşilerime ya annemle gittim ya babamla gittim. Çünkü annem otuz üç yıldır kaynanasıyla yaşıyor. Nenem evde yalnız kalmaz. Ya babam evde kalır ya annem evde kalır.
Ya babam evde kalır ya annem evde kalır.
Heh.
Yerim ben seni.
Evet, öyle, öyle birine yani evde kalacak illa.
Ay. Heh.
Mesela şimdi babam evde, e, köy işlerimiz de var aynı zamanda, çiftçiyiz biz.
Heh. Heh. Heh.
Öyle geliyorum işte, Allah razı olsun hiçbir zaman önümü kesmediler. Önümü açtılar, getirdiler, götürdüler ama ya mesleğimi elime aldım, yanlış anlama. Şimdi orada derler ki işte hani bu kız artık e, meslek sahibi, eli para tutuyor.
Hmm.
Ama e, imkanlarım da vardı ama ne köyü bıraktım ne ailemi bıraktım. otuz hanelik bir köyden her gün ofise gidip geliyorum.
Topraklarına çok bağlısın.
Çok çok bağlıyım. Bence herkes de öyle olmalı. Çünkü bence bir insan, e, bence e, kişi en değerli ülkesinde, kendi ülkesinde en değerli. Yani kendi ülkesini kimse terk etmemeli. Ben bunu savunuyorum. E, benim derdim ne? Aslında benim derdim, hep nenem bana dedi ki, kızım dedi. Her hiçbir şeyde hevesim yok dedi ama dedi, okumakta hevesim var kızım dedi. Okuma yazma bilmiyorum dedi. Ben dedi hiç dedi bir kere okumakta hevesim var kızım dedi. Oku dedi. Bizim oralarda altın bileziğini koluna tak derler.
Çok doğru.
Altın bileziğini koluna taktım. Nenem işte sağ olsunlar. Babam traktörünü sattı, beni okuttu. Hep yani okumamı sağladılar.
Benim derdim vatana millete hayırlı bir evlat olmak. Vatana millete faydalı olabilmek. Benim amacım bu.
Şimdi Hatice'cim, Hatice Nur diyorum ki sana hangisiyle hitap edeyim diyorum. Hatice Nur Ege diyor. Kızım diyorum bir tanesini seç diyor. Yok öyle bütün söyleyin diyor. Tamam şimdi Hatice Nur diyorum, tamam mı?
Tamam ablacığım.
Sen nasıl bu kadar güzelsin? Ee, seni, seni kimse bir kere köyde yaşıyor demez. Ben şimdi üçüncü gözü olarak ben söylüyorum, tamam mı?
Neden? Neden? Diyorlar.
O kadar trendsin ki.
Aa, öyle miyim?
Evet, o kadar tarz, o kadar modern, o kadar tam günümüzde istediğimiz gibisin ki maşallah. Bakıyor musun moda dergilerine, etrafına? İnsanlar ne giyiyor, ne yapıyor, sana ne yakışıyor, yakışmıyor. Bakıyor musun?
Vallahi bakıyorum, bazılarını çok beğeniyorum, bazılarını da hiç beğenmiyorum. Ama e, stylingim annem.
Allah Allah.
Evet, annem. Mesela babam sadece üç renk giymeme e, yani izin veriyor diyemem. Hani öyle bir şey ama hani baba aynen.
Tamam olsun, müsaade ediyor. Güzel bir şey bu, çok önemli anne babanın rızası.
Babam üç renki bana çok yakıştırıyor.
Ha.
Çünkü babamın çok olumsuz eleştirisi beni hemen düşürüyor Banu abla.
Ha, ne, hangilerini yakıştırıyor?
Siyah, lacivert, mavi.
Siyah. Aynı fikirdeyim.
Evet, hayatta üç renk vardır diyor.
Aynı fikirdeyim, babana selam söyle. Aynı fikirdeyim. Yani çok güzel.
Üç renk diyor.
Zaten ben siyahçıyım. Bugün, bugün bir olağanüstü hareket yaparak şu rengi giydim. Tarihimde yok. Başka da bu renk hiçbir şeyim yok. Sadece canım yapımcım Büşra ve program müdürüm Mert bana dediler ki biraz renk, Allah rızası için renk. Onlara hadi dedim de bunu böyle giydim yani. Yoksa ben de hep siyah giymek istiyorum.
Çok güzel. Sana eminim çok yakışıyor.
Ben siyahçıyım.
Evet.
Siyah çok güzeldir, iyidir. Yani hiç zayıf göstersin falan diye de değil.
Evet.
Siyah bir kimlik meselesidir. Ben de o kimliği seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sen bana söyle, hayatta seni en çok ne mutlu ediyor?
Benim,
Ama bunu mesleğinle ilgili söyleme.
evet.
Günlük hayatınla ilgili söyle.
Bana en çok sağlığımın yerinde olup anne babamın ve nenemin hayatta olması beni çok mutlu ediyor.
Şükürler olsun, şükürler olsun. O öyle. Ama bir de kişilik olarak söyle. Yani hayatında yaşadıklarınla ilgili söyle. Mesela senin hobilerini merak ediyorum. Nasıl vakit geçiriyorsun? Yani işin dışında da hayatımız var ya. Evet. Hani böyle yatağa yatıp şöyle bir hayal ettiğimiz şeyler var ya, onları merak ediyorum sende.
Evlerinin kızı olmam, tanınırlığım. Her gittiğim yerde birinin beni tanıması, gelip yanıma sarılması, Hatice hocam deyip böyle geliyor boynuma sarılıyor.
Hı.
Bir de beni tanıyanlar, takipçilerim Banu abla, hani böyle bir ünlü görürüz, yanına giderken çekiniriz ya. Hayır, beni görenler kolumdan tutuyor, Hatice'm deyip sarılıyor boynuma.
Değil mi? Değil mi?
O samimiyeti ekranlardan geçirebilmek gerçekten muazzam hissettiriyor.
Şimdi sen bana onu söyle. Bir genç kız Hatice'yi söyle bana. Ne, neyle mutlu oluyorsun? Bunları anladık.
Evet.
Mesela dans mı ediyorsun, tiyatroya mı gidiyorsun, alışveriş mi?
Alışveriş yapmaktan çok severim.
Sen de benim gibi. Vah, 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 vah ne zor.
Evet, çok.
Ne almak istiyorsun en çok, ne seviyorsun?
Evet. En çok para harcadığım şey alışveriş.
Ne? En çok ne alıyorsun?
Yani, e, ne almıyorum ki Banu abla? Çok seviyorum alışverişi.
En çok.
Evet.
Yani a- ben mesela ayakkabı takıntım var. Ee, senin ne takıntın var?
Ya ben, e, takı da çok seviyorum ama, e, çanta çok seviyorum.
Çanta seviyorsun.
Evet, çanta çok seviyorum.
Hmm. Hay Allah.
Çanta, ayakkabı zaten kesinlikle benim için çok önemli. Bugün de siyah giydim sizin için böyle.
Fıstık gibisin, fıstık fıstık.
Evet, çok dikkat ederim çantama.
En şık kimde seni değerlendiriyor olsam çok yüksek puan alır yani. Ona göre evet evet.
Gerçekten mi? Aa,
Şimdi sen alışveriş seviyorsun, ona takılmışsın. Peki müzik dinliyor musun?
evet, alışveriş. Müzik dinlerim.
Tiyatroya, sinemaya gidiyor musun?
Aynen. Yani Zeybek dinlerim, Gerizlerbaşı dinlerim, öyle Harmandalı dinlerim, Çifte Telli dinlerim.
Hı.
Çok severim Anadolu müziklerini.
Yaşıtlarınla geziyor musun?
Yaşıtlarımla pek gezmeye vaktim olmuyor.
Neden?
Vaktim olmuyor pek gez.
Neden?
E çünkü kitap yazmam lazım bir yandan.
He.
E nenem zaten her gün işten gelirken beni bekliyor.
Hı.
Sıkıldım gel sohbet edem diyor.
Hı.
E nasıl bırakayım şimdi onu? Nenem zaten doksan beş yaşında.
Ama sen de genç bir hanımsın ya.
E alışveriş yapıyorum.
Ha.
Bazen Avrupa seyahatlerim oluyor. Yurt dışına çıkıyorum bazen.
Heh, gidiyor musun?
Gidiyorum, Avrupa'ya da gidiyorum.
Ha.
Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de aynı zamanda bir dönem diyetisyenliğini yaptım. Türkiye'miz temsilen gittim. Orada yine alışveriş yaptım.
Harika. Heh, yine alışveriş.
Öyle, evet, evet.
Ben, sen de benim gibi.
Ben çok alışveriş hassas noktam.
Hay Allah ya. Ne olacak, bunun tedavi edilmesi lazım tabii ama.
Çok, evet, evet. O yani ama ablacığım şimdi şöyle, e, bence bir kadına giyinmek çok yakışıyor.
Neyse kesemize göre yapıyoruz zaten.
Bence bir kadını çantası ve ayakkabısı gösteriyor. Hatta ben e, çanta ve ayakkabı derdim ama artık kıyafette de e, çok marka almaya başladım.
Öyle mi?
Evet, maalesef bazen diyorum ki Hatice yapma bu kadar ama e, evet kıyafette de çok alıyorum. Yani çok seviyorum.
Ya.
Giyinmeyi çok seviyorum.
Peki şimdi seninle çok açık bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Ne yapacağız? Şimdi sen bana en beğendiğin, fiziğiyle fit bulduğun eee, birkaç isim söyleyeceksin. Kadın.
Tamam.
Bir de yine o kadar da erkek söyleyeceksin. Bunları çok sağlıklı görüyorum, çok güzel buluyorum, eee, fit buluyorum diyeceksin.
Em, dünyaca ünlü olabilir mi?
Olur.
Olur. Hmm. Adriana Lima'yı çok beğeniyorum.
Beğeniyorsun.
Evet, fiziğiyle de, görüntüsüyle de, cildiyle de çok beğeniyorum. Ee, Türkiye'den biri eğer olacak olursa ım, Hande Erçel'i çok beğeniyorum. Hande Erçel fiziğiyle de, bence güzelliğiyle de güzel.
Ha. Hı.
Üçüncü sırada Beren Saat. Beni de Beren Saat'e çok benzetirler.
Benziyorsun evet.
Evet.
Evet maşallah benziyorsun.
Ee, kendisi de çocukluğumun gerçekten hayran olduğum bir ünlülerden kendisi. Ee, çok beğeniyorum. Erkeklerden, erkeklerden şimdi <laughs> böyle biraz şey düşüneyim biraz erkeklerden.
Haydi geldik erkeklere. Hadi bakalım. Bakalım ne diyeceksin? Hadi düşün bakalım.
Evet, biraz düşüneyim.
Yani hep bu gö- görüyoruz ya ekranda, hep işte kendi mesleğine sarmış, eee, işte kendi köyüne, köyünün sesini duyurmaya sarmış ama neticede karşımızda çok güzel, eğitimli bir genç hanım var. O yüzden de çok merak ediyorum bu düşüncelerini.
Evet. Aslında erkeklerden böyle ben çok kaslı sevmiyorum Banu abla. Daha normal erkekleri beğeniyorum. Ee, Düşünüyorum şu an böyle hiç böyle düşünmemiştim ünlülerden alınca.
Ya, ya işte böyle sorarım.
Evet. Evet.
Böyle de kal gelir. Alışmış domates patlıcan anlatmaya şekerim.
Vallahi kaldı. Vallahi.
Şimdi onlar ayrı. Ama burada hadi gel bakalım bunlara ver cevap. Hadi.
Evet, hadi vallahi dur ablacığım. Ee, birinci sırada Kıvanç Tatlıtuğ.
Hmm.
Beğeniyorum.
Hmm.
Ee, Burak Özçivit ikinci sırada.
İki, Burak Özçivit. Üç geliyor.
Ee, Fahriye Evcen'in de etkisi var bence. Mutlu bir evlilikleri var. Benim hissiyatım. Üçüncü sırada hem yaşıtım, çok beğeniyorum oyunculuğunda Atakan Özkaya.
Üç.
Gerçekten çok beğeniyorum.
Dedi. Tamam, seçtin.
Evet, çok beğeniyorum ve gayet sağlıklı ve fit.
Tamam, anlaştık. Tamam, şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Ben sana hızlı hızlı soruyorum, sen de bana hızlı hızlı cevap veriyorsun.
Olur.
Tamam. Tatlı mı tuzlu mu?
Tuzlu.
E, serpme kahvaltı mı, yulaf mı?
Serpme kahvaltı.
Neden?
Çünkü yulaf önermiyorum.
Ha, neden?
Evet.
Aa, dur bir dakika, neden?
Çünkü tiroidleri etkiliyor ve yulaf insan sağlığını kötü etkiliyor.
Ha.
Ben önermiyorum.
Ne haber? Ya hep iyi iyi yulafları. Glutensiz mi, şekersiz mi?
Şekersiz.
Hmm. Peki, e, diyet kaçamaklarında seni en kızdıracak şey ne olabilir?
Tatlı.
Tatlı. Hmm, öyle mi diyorsun?
Çok kızıyorum.
Ama ya insan canı istiyor ya.
Duygusal yiyoruz. Gerçekten aç olduğumuz için değil.
Öyle mi diyorsun?
Evet, duygularımıza yenik düşüyoruz.
Peki bir şey soracağım.
Özellikle kadınlar çok mutsuz.
Güne bir şey yiyip başladıktan sonra çabuk acıkıyorsun. O yüzden kalabildiğin kadar aç kalman lazım.
Evet. Evet, çok güzel söyledik.
Böyle keşfettim. Bu yaşta keşfettim bunu ancak.
Harikasınız. Harikasınız.
Peki.
Çok fitsiniz bence.
Ya çok teşekkür ederim. Hiç kolay olmuyor işler. Aç geze geze oluyor. Peki e, soruyorum, devam ediyorum. Ee, elinde sihirli değneğin olsa insanların hangi beslenme alışkanlığını değiştirirsin? Al soru sordum kıza, kal geldi kız.
Dışarıda yemek yemeyi bırakıp evde yemek yemeleri ve tencere yemekleri pişmesi için bir e, ülkede büyük bir değişiklik sağlardım.
Hmm.
Tencere yemeği, aile yemekleri, evde pişen yemekler çok kıymetli.
Hmm. Seni en çok yediğinde mutlu eden yiyecek ne?
Zeytinyağlı kızartma.
Ne demek o?
E ben zaten böyle bir açıklama yaptım.
Zeytinyağlı kızartma. Tamam, zeytinyağlı kızar ama neticede yağda kızartınca kilo alıyoruz ya.
Türkiye yerinden oynadım. Patlıcan almıyoruz. Kilo aldıran bize yağlar değil, işlenmiş ürünler, tatlılar, rafine ürünler ve fazla gluten tüketimi, trans yağlar.
Almıyor muyuz? Heh.
Bize zeytinyağlı kızartma kilo aldırmaz ve sağlıklıdır. Evet.
Ya yani yağda kızarmış olması kilo yapmıyor.
Evet, biz senenin altı ayı zeytinyağlı kızartma yeriz Banu Hanım, altı ayı ot yeriz.
Peki e, mısır yağında mı kızartılsın, ayçiçek yağında mı?
Zeytinyağı sadece.
Kızartmayı da. Biz hiç zeytinyağını kızartmada kullanmıyoruz.
Evet, e zaten Banu Hanım, dumanlanma noktası en yüksek olan yağ zeytinyağıdır.
Şimdi anladım ne demek istediğini. Ha.
Ayçiçek yağında, fındık yağında, mısır yağında mutfağınıza asla almayın.
Sahi mi söylüyorsun?
Asla. Sadece tek zeytinyağı.
Zeytinyağlı kızartma diye onun için diyormuş ayol.
Evet. Evet.
Ha.
Evet.
Ay neyse sana doyamıyorum ben. Peki şimdi sana bırakıyorum kameramı. Kamera senin, izleyicim senin. Hadi buyur bakalım ne diyeceksin onlara.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, ben bana olan sevginizden dolayı çok mutluyum. Ee, umarım bir gün yüz yüze hep beraber buluşuruz. Moda programında ilk defa hep gittiğim yerlerde beslenme konuşuyorum, sağlık konuşuyorum. Böyle moda ve farklı sorular olunca açıkçası biraz böyle bir tıkandım. Ama çok keyifliydi. Sizleri tanımak da öyle çok keyifliydi. Ben yolumda doğru bir şekilde emin adımlarla, doğallığımla, gerçekliğimle, e, ailemle, köy hayatımı ilerlemeye devam edeceğim. Sizlerin desteğini üzerimden eksik etmeyin çünkü her anlamda hissediyorum. E, sorularınız olursa farklı konularda yine Banu Hanım'ın programına konuk olup cevaplamak isterim.
Ay yerim ben seni, seni yerim. Hatice Nur anneciğine, e, ben buradan tabii öperek göndereceğim. Nenene, babana ve tüm köy halkına selamlarımı, kucak dolusu selamlarımı götürür müsün?
Götürürüm, ne demek, başımın üstünde.
İyi ki geldin.
Sizin için söz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.